Herkese selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar. 25.000 liralık kasamla her zamanki mekanımız Gates of Olympus 1000'deyiz. Dedenin yanındayız. Keyifliyiz, huzurluyuz. Seriye bağladık. Kazanıyoruz. Güzel oluyor. En son kaybettik. O nazar boncuğu olsun. Şimdi tekrar kazanmaya geldik. Hemen şöyle bir 2000 liralık pin alarak oyunu başlattım. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler olsun. Atlayan, çatlayan, çatır çatır çatlayan ve çarpan bol olsun dedik. Oyunu başlattık. Haydi bakalım dede, yap güzelliğini. Elini hiç aşağıya inmesin. 3 çarpanı az işte buranın. Bul lan kupaları. Allah Allah. Aa, bu saatten sonra zor. Yok abi.
Celestial victory.
Bu oyun son spinde hayatta yapmaz. 2000'le devam.
Free spins.
Free spins.
Fearless. Feel my power.
Oğlum hiç mi ya? Hiç mi ya?
Charging.
4 spin kala 2 çarpan geliyor amına.
Elemental power. Fearless.
Feel my power. Charging. Elemental power. Sensational.
Şuraya bak, resmen son 4 spinde oyun çıktı amına. Son 4 spinde.
Sensational.
İyi, aferin.
Celestial victory.
Böyle bir 3600 yapalım. Küsurat görünce dayanamayayım.
Free spins.
At çarpanı 2 mi atıyorsun ya?
Feel my power. Charging.
Mevzuya bak.
Elemental power.
At lan.
Fearless. Mega. Feel my power. Charging. Nice.
Yap bakalım hadi. Yap son 5 spin. Bu çarpanla bir şeyler yap yani.
Elemental power. Fearless.
Sadece bu. Başka da bir şey yok.
Mega.
Vallahi bak görürsün şimdi.
Feel my power.
Ne olur abi 18 liraya.
Nice.
10 spin zaten mümkün değil.
Celestial victory.
Neyse. Bir 3600 daha yapalım.
Free spins.
Charging. Elemental power. Fearless. Feel my power.
12 çarpan.
Charging.
14 çarpan. Son 6 spin.
Nice.
Yapsa haydi haydi yapar. Aman akım şu ekran kaçtı ya, daha yapmaz.
Elemental power.
Oha. Oha. <laughs> Çok güzel yaptı.
Sensational.
Çok güzel yaptı. Aferin.
Fearless.
Lan devam et be. İpnelik yapma be. Şu ekran devam etmez mi ya?
Feel my power. Celestial victory.
Bir 5 yapalım.
Free spins.
Bakalım bugün açık mı oyun? Onu görelim. Yuh. Çarpan at lan. At lan bir çarpan daha.
Elemental power.
Aferin lan. Aferin lan. Aferin sana.
Sensational.
Yok artık. Bulur mu ki? Ay! Maviyi koysa taç bir daha patlayacaktı ya.
Charging.
Şimdi buraya çarpan atmaz. Görüyor musun?
Elemental power. Fearless. Feel my power. Charging. Elemental power.
Fearless. Celestial victory. Free spins. Feel my power. Charging.
Hadi lan.
Elemental power.
Bu sefer yemedi. <clears throat> Güzel gidiyorduk, bu sefer yemedi. At şöyle bir 20 be. Ulan hiç bir tane mavi atmadı ya çarpan.
Feel my power.
Valla
Charging.
hiç adam gibi çarpan tutturamadık. Bul şu kırmızıyı, yeşili ya. Heh. Yeşili de bul. Tamam, daha başka bir şey bulmaz. Belki kupa. Sarıyı buldu. Hadi kupa. Kupayı bir daha. Lan tur attırdı. Resmen tur attırdı ya. Helal olsun.
Sensational.
Harbiden helal olsun.
Elemental power.
Çok güzel yaptı. Kupalar geldi. Aferin sana. İşte bu baba. İşte bu. 2 dakikada hakkını verdi. Hani başka? Yok. <clears throat>
Fearless. Feel my power. Celestial victory.
8 yapalım.
Free
Arayıştayız abi işte.
Charging. Elemental power.
Power'da işte Elemental'da. İyi bari. İyi bari yüzükleri es geçmemiş oldu.
Feel my power.
Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel morlar. Bir çarpan daha yok mu be? Kitapsızın oğlu bir çarpan daha at bari ya. Şu scatter'ın olduğu yere çarpan at.
Charging.
Hayvan at. Bu ekranı çarpanla. Bak bu ekranı çarpanla bak. Hı? Biliyorum çünkü bu ekran güzel. Bu ekran seksi. Mükemmel. Görüyor musun? 20 çarpan selamun aleyküm. Bu ekran gelişinden anladım yani. Hani benim yarim gelişinden bellidir. Uzat bakayım. Uzatmadım mı?
Nice.
Haydi.
Charging. Elemental power.
Oho. İyi iyi olsun olsun. Bu da olur bu da olur. Bak yeşiller de geldi. Bak bak sarılar da gelebilme ihtimali taşıyor. Gelmedi. Olsun. Olsun abi. Olsun abi. Olsun.
Celestial
Çiçek. Çiçek, çiçek, çiçek. Devam mı desek, tamam mı desek? Ne desek bilmiyoruz. Bir tane daha atalım ya.
Free spins.
Bir daha çıkarırsa zaten işlem tamam.
Feel my power.
Feel a power.
Charging.
Oh, feel good.
So good. So good. I hear you. <laughs> Güzel. <clears throat> Güzel. Çok güzel oldu. Bugün oyun tatlı. Tatlı tatlı baldan tatlı. O yediğin tatlı. Üç katlı. Oyunu çıkarmadı daha. Çıkarmayacaktı. Vay be, vay be. Bize bunu da mı yapacaktın bize be? Bunu da mı yapacaktın bize be? Zarar yaz. Üzdü. Üzdü. <coughs> Bir daha 8 yapsak mı, yapmasak mı? Bir deneyeceğim. Yo, denemeyeceğim. 10 deneyeceğim. 10 deneyeceğim. Deneyeceğim. Haydi oğlum. Artık bir mavi çarpan görelim senden be. Öyle değil mi? 5 ile başladı. Yalnız ekran sıkıntımız var. Uf, koçum benim, koçum benim, koçum benim, aslanımsın koçum benim. Bir çarpan daha at, oyun çıksın. Koçum ben, koçum ben, koçum ben, koçum ben. Lay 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 lay. İşte bu. İşte bu. Devam. Dev bir am hadi. Hadi lan. Öyle bırakma. Oho. 755 lira için miydi yani bütün bunlar? O kadar şarkılarla, türkülerle Türkiye yaptık sana amına. Amına koyayım ya. <clears throat> 3000 de az. Az kardeş. Kusura bakma.
Celestial victory.
48'i bulduk. Bir 10 daha atacağız abi.
Free spins.
Ah, stresli. Şu oyunu da çıkarırsak sağ salim. Siktir olup gidelim.
Çarpanımız nerede? Sanki böyle küçücük bir dalga yedik mi? Evet, bir ufak yara yedik. Evet. Kesinlikle. Ne gelirse gelsin. İlk defa gösterdim abi çarpanı orospu çocuğu. Ağır sikti. Harbi ağır sikti. Anneannesini siktiğim. Devam.
Free spins. Charging. Elemental power.
Oh, ayaklarım. Atsana oğlum çarpanı. Vay senin ben. Gene başladık bak. Gene başladık strese. Strese gene başladık. Amına koyduğumunun oyununu hiç şöyle 30-40 çarpanlı bitiremiyoruz ya. Bu betten bahsediyorum. Ay amını.
Celestial victory. Free spins. Elemental power.
Atlan çarpan. Nihayet. Nihayet bir çarpan yüzü gördük. Hadi devam et. Diyeceğim kaynananı. Taç bulamaz. Bu oyun şöyle bir taç. Bir kum saati. Ne güzel olur.
Nice.
Lan hadi oğlum uzatma ya.
Fearless.
Devam et lan. At şu iki tane götü boklu maviyi ya. Allah Allah.
Superb.
Bırak lan hadi.
Feel my power.
Ne bulacak? Yeşil belki. Tamam. Başka bir şey yok.
Charging.
Burada da belki yeşil. Kupa kırmızı. Tamam. At şu kupayı be. Allah belanı versin senin. Göt oğlanı.
Superb.
Hadi. Uzatsan ne güzel olur biliyor musun?
Elemental power.
Uzatmadı. Ansız köpek. 40 liranın her yerini çarpsan annen ne olacak amına.
Nice. Celestial victory.
Devam.
Free spins.
Ne olur yani.
Fearless. Feel my power.
Niye biz hiç böyle bir max binli bir şeyler almıyoruz bu oyunda ya?
Charging. Elemental power.
Bak piçe bak.
Fearless. Feel my power.
Hı? Ee? Ee? Takılı kaldı. Unuttu. Unuttu, unuttu. Babasını siktiğim ya.
Celestial victory. Free spins.
Girmezse amına koyayım.
Elemental power.
2 çarpan ya. Çarpana bak ya. 2. Yok abi, çarpanımız yok ki. Yok yani.
Elemental power.
Hı. Orospu.
Fearless. Feel my power. Celestial victory.
Evet. Ya hero ya merro.
Free spins.
Yapacak bir şey yok.
Charging.
2 çarpanla başladık gene.
Elemental power.
3 daha 5.
Nice.
Görelim. Nice mı nice mı göreceğiz.
Fearless. Feel my power.
5 kaçıyor, 2 geliyor amına.
Charging.
Neyse en azından dörtledi.
Nice. Elemental power.
Kardeş maviden başka bir şey yapmayı düşünüyor musun? Heh, şöyle yüzük müzük falan. Evet böyle. Böyle. Allah Allah.
Sensational.
Adam gibi yap lan. Adam gibi yap lan. Adam gibi yap amına koyayım ya. 20'ye 25 verme yani.
Gel lan. Ne gelecek şimdi? Hiçbir şey. Direkt kesiyor abi. Direkt kesiyor yani. Gene kesti. Belki kupalar. Yok, yemedi. 7'de bıraktı. Kupayı da getirseydi hiç olmazsa bir şeye benzerdi yani. Ama spin de vermez. Ne verecek? Verdiğinden ne olur? 80 lirayla çarpı. Oo, 280. Bu güzel. Bu güzel.
Mega.
Güzel.
Celestial Victory.
Evet abi. Sinema bu. Olmuyor daha fazla. İlerleyelim gidelim. Yapacak bir şey yok. Hiç olmazsa zarar etmiyoruz. Karla kapatıyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Telegram'a gelin. Etkinlikten, free spin'den faydalanın. Ve sizlere hürmet ederim.